Bir Demet Tecrübelerim kanalına hoş geldiniz. Haftanın zeka sorusuyla yeniden karşınızdayım. Öncelikle geçen hafta sorduğum soruların cevaplarıyla başlayalım. Geçen hafta sorduğum soruda Bilginç Dede'nin yaşını sormuştuk. Geçen hafta Bilginç Dede torunuyla birlikte bir göl kenarında bankta oturuyordu. Torunu dedesine "Dedeciğim kaç yaşındasın?" diye sormuştu. Dedesi de torununa "Oğlum benim yaşımın rakamları çarpımı toplamı ve rakamları toplamını topladığında yine yaşımı veriyor" demişti. Torunu şöyle bir düşünmüştü. "Dedeciğim ben bunu bulamayacağım herhalde, babama sorayım" demişti. "Dur dur" demişti. "Yine benim yaşımın rakamları ardışıktır" demişti. Böyle deyince torunu tekrar düşünmüştü. "Tamam dedeciğim buldum" demişti ve söylemişti ve doğru söylemişti. Bu dedemizin yaşını nasıl hesaplarız diye sormuştuk. Evet, sorumuzu bir daha anlamamız için tekrarlıyorum. Dedemizin, Bilginç dedenin yaşının rakamları çarpımı artı rakamları toplamı yine yaşını verecekti. Evet, bunu şu şekilde yapıyoruz. Rakamlarını temsilen birer e, harf veriyorum. Yani Bilginç dedenin yaşı A B olsun. Yani A çarpı B artı A artı B eşittir A B'ye eşit olacak. Evet, A B'ye eşit olacak. Şimdi bu işlemi yapalım. Karşı taraftaki A B'yi açarsak on A artı B olur. Bu taraftaki A B'yi karşıya atarsak dokuz A eşittir A B olur. A'ları sadeleştirirsek B eşittir dokuz olur. Yani yaşını oluşturan ikinci rakam dokuzmuş. Evet, rakamlar ardışık olduğundan dolayı dokuzdan bir önceki sayı kaçtır? sekizdir. Yani dedenin yaşı seksen dokuzmuş. Evet. Geçen hafta sorduğum kısa bir soru vardı. Onun da fotoğrafını yan tarafta gösteriyorum. Bu sorunun cevabını verelim. Sorumuz şöyleydi. Sorumuzu hatırlayalım. sekiz, bir işi sekiz kişi sekiz saatte yapıyorsa bu işin yarısını bir kişi kaç saatte yapar diye sormuştum. Evet, bunu şöyle hesaplıyoruz. Öncelikle sekiz kişi bir işi sekiz saatte yapıyorsa toplamda kaç saat e, harcanıyor? sekiz çarpı sekiz altmış dört saat harcanıyor. Yani toplamda iş altmış dört saatte yapılıyor. Eğer toplamda altmış dört saatte yapılıyorsa bir kişi bu işin tamamını yapması için altmış dört saat harcaması lazım. Yarısını yapması için otuz iki saat harcaması gerekiyor. Evet, bu soruların linklerini videonun sonuna bırakacağım. Oradan tekrar izleyebilirsiniz.
Bu haftanın zeka sorusuna gelelim. Güzel bir soru hazırladım. Sorumuz geliyor. Arka tarafta fotoğrafta gördüğünüz gibi halka olmuş insanlar var. Acaba ne oluyor? Evet, anlatayım. Eski Roma'da hepiniz duymuştursunuz. Böyle idamlar olduğunda ne yaparlardı? Arenalarda insanları arenalara atarlar, aslanlara parçalattırırlardı. Böyle vahşice insanları öldürürlerdi. Bir öldürme yöntemleri vardı. Bunu belki hiç duymamıştırsınız. Öldüreceği insanları halka şeklinde dizerler ve saymaya başlarlardı. bir, iki, üç, dört, beş. onuncuya geldiğinde onuncu kişi öldürürlerdi. Devam ederlerdi. bir, iki, üç, dört, beş. onuncuya geldiğinde öldürürlerdi. Bu şekilde halkayı sürekli döner döner ve her onuncuya geldiğinde o onuncu kişiyi öldürürlerdi ve son iki kalan kişiyi affederlerdi. Evet. Şimdi sorumuz şu. Aynı şekilde bu şekilde cezalandırılmak üzere esirleri topluyorlar, halkaya diz-, dizecekler ve esirlere şöyle diyorlar. otuz sekiz kişi var esirlerde. İstediğiniz sıraya girebilirsiniz. Evet, istediğiniz sıraya girebilirsiniz. Biraz sonra kaderinizi belirleyeceksiniz derler. Bu esirlerden bir tane matematiği çok kuvvetli birisi vardır. Arkadaşıyla birlikte kendisini kurtarmak istiyordur. Hemen hesap yapar ve kendini ve arkadaşını öyle bir sıraya koyar ki bu şekilde saymaya başlanır. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. onuncu kişi öldürülür. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. onuncu kişi öldürülür. Halka döne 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 bu iki matematik dehası ve arkadaşı kurtulmuş olur. Acaba sorumuz şu. Acaba kaçıncı sıralara kendimizi yerleştirirsek otuz sekiz kişinin içerisinde kurtulmuş oluruz? Evet, size böyle bir şey denseydi ve hesaplama fırsatı verilseydi nasıl hesaplardınız? İki kişiyi kurtaracağız otuz sekiz kişiden. Evet, bu sorunun cevabını bir hafta sonra cumartesi günleri yayınladığım Haftanın Zeka Soruları bölümünde vereceğim. Abone değilseniz abone olur, like atar ve yorumlarda cevaplarınızı yazarsanız çok memnun olurum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. İyi günler.